Herkese selamlar. Bu videomda gördüğünüz bu buhurdanlığın nasıl yapıldığını göstereceğim. Benim de ilk denemem. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Elimde böyle iki tane seramik hamuru var. Birincisi bu kırmızı renkli olan Das marka İtalya ürünü 500 gram. Trendyol'dan 15 TL gibi bir fiyata almıştım. Diğeri ise Nova. Bunu da BKM kitaptan sanırım 10 TL gibi fiyata aldım. Yine 500 gram. Sonradan bayağı indirime de girmişti, hatta 5 liraya kadar. İkisi de hava ile kuruyor. Kuruduktan sonra da boyanabilir ve verniklenebilir. Ben şimdi bu çalışmamda bunu kullanacağım. Buhurdanlığımı yapmakta kullanacağım yardımcı malzemeler: merdane, hamuru açmak için, çöp şiş, bıçak, maket bıçağı, bir de böyle kullanmadığınız bir kart. Buhurdanlığın kalıbı olarak kullanacağım bir tane bardak ve üst kısmını yapmak için de böyle minik bir kase kullanacağım. Hamurun üzerini düzeltmek için bulaşık süngeri kullanacağım. Böyle bir kase, su ve sünger. Birleşme yerlerinde kullanmak için de bu çay tabağının içinde balçık yapacağım. Genel olarak kullanacağımız tüm malzemeler bunlar. Kaseyi bu şekilde ölçü olarak kullanmasanız elde kendiniz yapsanız da olur. Fırçayı da ben kolaylık olsun balçığa sürmek için kullanacağım. Böyle kasem ve süngerim. Seramik hamurumu açıyorum ve yoğurmaya başlayacağım. Rengi böyle koyu gri gibi, sert. Bölerek ihtiyacım olan kadarını alıyorum. Oldukça sert, yoğurması biraz uzun sürecek gibi. Şekillendirmek için kıvama gelmesi gerekiyor. Az olduğunu düşündüğüm için biraz daha alıyorum. Kalanını ise güzelce paketleyip bir poşetin içine koyacağım. Hava almaması gerekiyor kurumaması için. Kalanını sonradan kullanabiliyoruz. Yoğurma aşamasına geçiyorum. Oldukça sert olduğu için yoğurmak benim için biraz zor oldu. Hem masanın üzerinde hem de avucumun içine alarak böyle sıkarak yoğurmaya çalıştım. Yumuşamaya başladı bile. Biraz vakit alıyor sadece. Parçalarını birleştirmek için ise balçık yapımını göstereceğim. Ben böyle bir çay tabağının içerisine küçük toplar yaparak seramik hamurundan parçalar koyuyorum.
Baştan hazır olsun diye böyle yapıyorum. İhtiyacınız kadar yapabilirsiniz. Sonradan yine ekleyebilirsiniz hamurunuzdan parçalar. Üzerine su da ekleyerek balçık haline getiriyorum. Yumuşatıyorum. Balçığım bu şekilde hazır. Bunu kenara alıyorum. Hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamur nihayet yumuşadı. Diğer masaya çok yapıştığı için mutfak tezgahını almak durumunda kaldım. Burada da biraz yoğurmaya devam ediyorum. Şekil veriyorum. Şekil verdikten sonra merdane ile vurarak hamuru dövüyorum, inceltiyorum. Dövme işleminden sonra merdane ile hamuru inceltiyorum. Çok fazla inceltmeyeceğiz. 4 milim gibi bir kalınlık yeterli olacaktır. Tezgaha yine birazcık yapıştı. Hamur aparatlarıyla böyle altından yavaş yavaş çıkartmaya çalışacağım. Hamuru ters çevirdim. Çatlak olan yerlerinin birbirine yapışması için suyla bu şekilde düzeltiyorum. Zaten hemen düzeliyor gördüğünüz gibi. Süngerimi suya batırıyorum. Fazla suyunu sıktıktan sonra yüzeyini düzeltmeye başlıyoruz. Elinizle müdahale edebilirsiniz. Boşluk yerlerini ben düzelttim. Buhurdanlığın gövde kısmını yapmaya geçebiliriz. Bu bardağımın üst kısmını kullanacağım. Tamamı çok büyük olduğu için bu kadarını kullanacağım. Yapımına geçelim. Kenarı çatlaktı. Ben bu yüzden o kısımlarını alıyorum. Alınan parçaları yine poşetin altına koymamız gerekiyor, kurumaması adına. Kenarındaki çatlak olan kısmı da kesiyorum. Bardağı çapraz olarak konumlandırıp çevirmeye başlıyorum. Fazlalıklarını ayırıyorum. Onları kenara kaldırıyorum. Alt kısmında da yamukluk var. Oraları da keserek düzeltiyorum.
Kesme işlemim bitti. Şimdi hamuru üzerinden çıkarmam gerekiyor. Dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Üzerini süngerle düzeltiyorum. Kartla yine iyice pürüzsüz hale getiriyorum. Yüzeyini düzeltiyorum. Yüzeyini düzelttikten sonra üst üste gelecek kısımların kesim işlemini yapmam gerekiyor. Burada özel bir işlem var. İç ve dış kısımları belirledikten sonra üst üste gelecek tarafları ona göre kesebilirsiniz. Burada maket bıçağıyla yatay bir şekilde, eğimli bir şekilde hamurun bir kısmını kesip alıyorum. Dik olarak değil, sivriltiyorum yatay olarak. Burası üst üste gelecek kısmın üst tarafı. Oluşan çatlaklar için birazcık suyla yüzeyi temizliyorum. Diğer bardağın biraz geniş olacağını düşündüm. O yüzden kalıp olarak bu bardağı kullanacağım. Birleşme yerlerini maket bıçağıyla incelttikten sonra çöp şişle çizikler atıyorum. Kalıp olarak kullanacağım bardağın dışına poşet geçiriyorum ya da streç film de olur. Bu şekilde yavaşça etrafına sarıyorum. Sonrasında çıkarmamız kolay olsun diye poşet kullanıyoruz mutlaka. Birleşme yerinin diğer tarafından da çöp şişle böyle çiziklerimizi atıyoruz. Çiziklerden sonra da fırçamın yardımıyla yaptığım balçıktan sürüyorum. Balçık bir nevi yapıştırıcı görevi görüyor. Kararında şöyle her yere gelecek kadar sürüyorum. Diğer tarafa da yine sürmemiz gerekiyor. Artık yapıştırabiliriz. Bardağı çeviriyorum. Dikkatli bir şekilde üst üste geldiler. Gördüğünüz gibi gayet güzel yapıştı.
Birleşme yerini kapatmak çok önemli. Üstte kalan parçanın yönüne doğru geriden alarak parmağımı da biraz ıslattım. Bu şekilde hamuru çekerek izini kaybettiriyoruz. Birleşme yerim biraz kalın kalmış. Orasını kuruduktan sonra zımparalayabilirim. Şu an sadece güzelce birleşmesi, izlerin kapanması için bu şekilde işleme devam ediyorum. Birleştirdikten sonra elimi bardağın içine koyarak süngerle dış yüzeyini temizlemeye başlıyorum. Çatlaklarını güzelce süngerle yok ediyorum. Hemen gördüğünüz gibi yok oluyorlar. Her tarafı için bunu güzelce dikkatlice yapıyorum. Sünger işleminden sonra ikinci aşama kartla yüzeyini düzleştirmek. Dikkatlice aşağıdan yukarı bir yöne doğru hamurun yüzeyini çekiyorum. Kartta kalan fazlalıkları da temizlemeliyiz. Dış yüzeyde boşluk olan kısımlar varsa bu şekilde hamurunuzdan parça ekleyip kartla düzeltebilirsiniz. Sorunlu gördüğüm kısımları bu şekilde yaptım. Neredeyse tüm yüzeyi pürüzsüz hale geldi. Artık bardağa ihtiyacım kalmadı. Dikkatli bir şekilde önce ortadan bardağı çıkartıyorum. Sonra yavaş bir şekilde poşeti böyle elime toplayarak kenarlardan yavaş yavaş poşeti de hamurumdan ayırıp çıkartıyorum. Ve gövde kısmım bu şekilde. Şimdi sorunlu kısımları ya da düzeltmemiz gereken kısımları bu şekilde elimizle düzlemeye başlıyoruz. Yine yapışma yönüne doğru içteki kısmı da hafif elimizi ıslatarak o yöne çekerek düzeltiyoruz.
Hassas ve dikkatli davranmalıyız. Mesela ben burasını koparttım. Hemen yapıştırıyorum. O noktam biraz incelmiş. Parmağımla düzeltmeye devam ediyorum. Biraz parça ekledim oraya çok inceldiği için. Oraya biraz yama yaptıktan sonra kartla düzeltmeye çalışıyorum. İçinde çalışmak biraz zor oluyor. Bunu yaparken dıştan diğer elinizle desteklemeyi unutmayın. Kalıba göre şimdi tabanı da yapma aşamasına geçelim. Hamuru yoğurdum. Merdane ile biraz dövdükten sonra açıyorum. Çok inceltmeyeceğim tabanını. Bardağın ağız kısmına göre ölçüsü yeterli. Ters çevirdim ve süngerle yüzeyini temizliyorum. Yapıştırmak için hazır hale getireceğim. Önce yüzeyini temizlememiz gerekiyor. Çatlakları yok etmemiz lazım. Dikkatlice kartla üzerinden geçiyorum ve tersini çevirdim. Tersini de yine sünger ve kartla düzeltiyorum. Tabanı hazır hale geldikten sonra buhurdanlığımı yanıma alıyorum. Bakalım ölçü nasıl olmuş. Oldukça iyi. Kalan parça kısımlarını yapıştırma işleminde kullanacağım için yeterli. Yine yapıştırma işlemi için çöp şişle kenarlarına çizikler atıyoruz. Bu yapıştırma işlemleri hep aynı. Hızlı hızlı çiziklerimi atıyorum. Sonrasında fırçamla balçıktan sürüyorum. Güzel yapışması için. Her tarafına sürüyorum. Tabanı birleştirmek için hazır. Gövde kısmının da birleştirme yerlerini hazır hale getirmek için ufak ufak inceltiyorum uç kısımlarından. Biraz da içe doğru kıvırıyorum. Elinizle destekleyebilirsiniz.
Bu şekilde gövdesi hazır. Dikkatlice tutup alt kısmıyla tabanını üst üste getiriyorum. İçe doğru kıvırdığım kısımları görüyorsunuz. Dikkatli bir şekilde elimizi içine sokarak o kıvrımlı kısımları tabana birleştiriyoruz. İçi dar olduğu için zor oluyor. Üst kısımları da biraz düzeltiyorum. Elinizle dıştan destek vererek alt kısımları, iç kısımları düzeltebilirsiniz. Hamur yumuşak olduğu için ne şekil verirseniz o yöne gidiyor. O yüzden korkmayın, serbestçe hareket edebilirsiniz. Sadece yavaş ve dikkatli olmak gerekiyor. İçi dar olduğu için elimle yapmak biraz zor. O yüzden fırçamla biraz böyle düzeltmeye devam ediyorum. İçini birleştirdim sayılır. Şimdi o dışta kalan parçaları da birleştireceğim. Kartla böyle küçük hareketlerle birleştiriyorum. Tabanını da büyük oranda birleştirdikten sonra yine sorunlu gördüğüm ya da düzeltmek istediğim yerlere elimle müdahale ediyorum. İçten elimle destek vererek kartla dış kısmını düzeltiyorum. Yüzeyi temizliyorum. Gövde kısmını kenara alıyorum. Biraz yapışmaları, biraz kuruması için bekletiyorum. Buhurdanlığın üst kısmına koyacağım kasenin yapım aşamasına geçiyorum. Kalıp olarak kasemi kullanacağım. Böyle biraz da hamurumdan parça aldım. Yeterli olacağını düşünüyorum. Kasenin üzerine streç film geçiriyorum. Hamuru yaparken ve daha sonrasında çıkarttığımda yapışmaması için streç film önemli. Kalıba poşet geçirdiğimiz gibi aynı. Dikkatlice geçiriyorum, altlarına kıvırıyorum.
Aldığım parça hamuru yoğuruyorum. Yuvarlak haline getirip parmağımla ortadan açmaya başlıyorum. İçli köfte yapar gibi aynen. Kaseyi kalıp olarak hiç kullanmayıp elinizde böyle genişleterek de kaseyi yapabilirsiniz. Ben biraz genişlettikten sonra kasenin içine koyup yapmaya devam ediyorum. Parmaklarımla bastırarak incelte incelte kalıbımın şekline göre şekil veriyorum. Ortasını çok fazla inceltmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Şekil verme işlemim tamamlandı. Süngerle yüzeyi, çatlakları temizliyorum. Kenarlarını da düzeltelim. Süngerle, elimizle düzeltebiliriz. Bence güzel oldu. Biraz daha şekil vermeye devam ediyorum. Kaseyi düzelttikten sonra kaptan çıkarıyorum. Dikkatli bir şekilde altındaki streç filmi de açıyorum. Kaseyi alıyorum. Süngerle temizleme ve düzeltme işlemlerimizi de yapıyoruz. Kase için de aynı şekilde. Kenarlarına biraz şekil veriyorum. Bu aşamada özgür davranabilirsiniz. Kaseye istediğiniz şekli verebilirsiniz. Sadece buhurdanlığın o üst kısmına oturması gerekiyor güzelce. Bu şekilde biraz kurumaya bırakıyorum. Kuruması için kaseyi kenara aldım ve şimdi gövdeye geldim. Tekrardan bu telight mumun girebileceği kadar bir kapı açacağım oraya. Çöp şişle işaretleme yapıyorum. Kafamda nasıl bir büyüklükte, nasıl bir hizada yapmam gerektiğini düşünüyorum, hesaplıyorum. Sonra çöp şişle işaretleyeceğim. İşaretledikten sonra da maket bıçağıyla keseceğim. O parçayı ayıracağım. İstediğiniz büyüklükte, ölçüde yapabilirsiniz. Ben şimdi böyle küçük noktalar koyarak bir ölçü belirliyorum. Şekli belirledikten sonra elimi içeri koyarak, destekleyerek çizgiyi keseceğim yeri belirginleştiriyorum.
Karşıdan görüntüsü böyle. Mumum da rahatlıkla girecek diye düşünüyorum. Maket bıçağıyla dikkatli bir şekilde çizdiğim yeri kestim. Bu parçayı dikkatli bir şekilde oradan ayırıyorum. Mum içeri sığacak mı diye şöyle bir deniyoruz. Gayet güzel sığdı. Ve bir gün sonunda kuruması bu şekilde gövde kısmının. Maket bıçağıyla kapı kısmını, ağız kısmını kestikten sonra düzenlemeleri yapıyoruz yine ve kurumaya bırakmıştım. Gayet güzel kurumuş. Kuruduktan sonra zımparalama işlemine geçebiliyoruz artık. İstediğimiz kusurlu gördüğümüz yerleri zımparalayarak düzeltebiliriz. Eşit olmayan yerler varsa zımparalıyoruz güzelce. Hemen toz gibi ufanıyor. Ve kasem de kurudu. Bu şekilde göstereyim. Bence gayet güzel oldu çünkü ilk kez yapıyorum. Elim çok da alışık değil ama başarılı olduğumu düşünüyorum. Kusurları için de zımparaladım. Daha da fazla zımparalanabilir. Tercihinize kalmış. Kuruduktan sonra boyama aşamasına geçebilirsiniz. Ben Cadence'in eskimiş beyaz rengiyle boyayacağım. Üzerine de yarım mat bir vernik atacağım. Elimde bu vardı. Su bazlı kalın sır vernik. Kasemi boyayarak başlıyorum. İnce katlar halinde birkaç kat boyarsanız daha iyi tutacaktır. Boyama işlemim tamamlandı. Ben artan parçadan da bir mumluk yapmıştım. Onu da boyadım. Ve son hali işte böyle. Ben inanılmaz çok beğendim. Kasesine lavanta yağı damlattım. İstediğiniz aromatik yağları damlatabilirsiniz. Biraz suyla karıştırıp damlatın dediler ama ben bu şekilde damlattım. Çünkü sır verniğim kabardı. Kenardan görüyorsunuz. Neden böyle bir sorun oldu bilemiyorum. Siz boyarken dikkatli olun. İlk seramik denemem için durum böyle. Buhurdanlığın kabaran kısmını tekrar boyayıp vernikleyeceğim. Bakalım ne olacak. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.